Kripto çocuklar, bir sonraki büyük şeyi bulduk. Da Vinci ile küresel blok zincir fuarında bir panel yaptık ve Da Vinci bizi bir nevi aydınlattı, değil mi? Bu şey potansiyel olarak bir başka, yani değerde yaklaşık altı ila yedi kat daha artabilir ve bunu burada Carl Moon ile konuşmak istiyorum. Çünkü o da bunun devrimci olduğuna inanıyor. Bence, bence on kat. on x mi? Evet. Tamam. Ne olduğunu ve nedenini açıklasak mı? Hayır. Hayır mı? Gösterelim mi?
Önce bunun temel nedenlerini konuşur, sonra ne olduğunu açıklarız.
Veya e, evet tamam öyle yapalım. Biraz Bitcoin'den konuşalım. Bu arada siz de beğen tuşunu parçalayabilirseniz Bitcoin ve para sistemi. Sona doğru ona geleceğiz. Tamam, Bitcoin'e gelince yaklaşık doksan bin dolarda seyrediyoruz. Grafiklerde ayı bayrağı olduğunu belirtmiştiniz. Kısa vadede Bitcoin nereye gider?
Kısa vadede e, aşağı inebiliriz gibi görünüyor um, yukarı çıkmadan önce ve um, şu an gördüğümüz bu ayı bayrağı Bitcoin'i aslında yetmiş bin doların altına çekebilir. Tamam. Şey, ben de katılıyorum.
iki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar çıkma ihtimalimiz yüksek bence ama o ayı bayrağıyla ve F O M C sonrası yukarı yönlü bir piyasa tepkisi göremedik. Bu yılki yedi F O M C etkinliğinin altısı düşüşle sonuçlandı. Bence yüz yedi numaralı bölgelere dönmeden önce bir ara verebiliriz. Şimdi de parasal sistemi ve nasıl muazzam miktarda değer kaybı yaşadığımızı konuşalım ve bu bizi e, bir sonraki büyük şey olarak bulduğumuz şeye götürecek. Carl, bize para nedir ve neden işlevsiz olduğunu analiz eder misin?
Pekala, yani para zaman içinde değerini koruyan, bölünebilen ve insanlarla alışveriş yapabileceğiniz bir şeydir, değil mi? Ve açıkçası e, itibari para o zaman para olamaz. Çünkü zamanla değerini korumaz. En iyi ihtimalle bir para birimidir ama asla para olamaz. Bitcoin benim görüşüme göre bir paradır ve insanlık tarihinde gördüğümüz en iyi para biçimidir. Ancak binlerce yıldır var olan başka paralar da var. Biraz karanlıkta kalmış durumda çünkü sistem tamamen itibari paraya dönüştü. Şey ve şey açıkçası değerli metaller, değil mi? Binlerce yıldır değerlerini koruyorlar ama baskı altında tutuldular ve şu an tüm zamanların en yüksek seviyelerinden çok uzaktalar. Sanki oradaymış gibi görünse de. Çünkü eğer fiyatı şey gerçek değer açısından sayarsanız ve dolar cinsinden değil, o zaman grafikte görürsünüz.
Aynen öyle. Altın ve diğer değerli metaller gibi şeylerin büyük bir baskılanmasını yaşadık ve zamanla doların sıfıra yaklaştığını, sadece kıt olan şeylerin değer kazandığını biliyoruz ve Bitcoin de bunlardan biri olarak sınıflandırılacak. Altın, daha fazla altın çıkarabilirsin. Şey, diğer değerli metaller, daha fazla değerli metal bulabilirsiniz ama Bitcoin sonlu ve yirmi bir milyonla sınırlı. Bu yüzden üstün olacağını düşünüyoruz. Şimdi de Bitcoin'den sonraki büyük şey olarak gördüğümüz potansiyel fırsata geçelim. Bunu üç, iki, bir diye birlikte açıklamak ister misin?
Haydi başlıyoruz şimdi. üç, iki, bir. İşte gümüş. Yine gümüş. Kesinlikle arkadaşlar. Gümüş.
Da Vinci bize az önce her on altına bir gümüş ya da her on ons altına bir ons gümüş düştüğünü söyledi.
Altın fiyatının kesinlikle yukarı yönlü patladığını biliyoruz ve gümüşün de altmış dolar ons başına seviyesinden yukarı kırdığımız devasa bir makro çanak ve kulp formasyonu olduğunu biliyoruz. Carl, sence gümüş neden çok daha yükseğe çıkacak?
Bence çok uzun zamandır büyük ölçüde bastırıldı. Ee, ve ben iki bin on dört on beşte çok gümüş biriktiriyordum. Aslında epey çok, tüm market param doğrudan gümüşe gitti. Bugünkü e, servetimde hiçbir şey değil, değil mi? Çünkü ondan sonra çok zengin oldum. Ama e, e, tüm paramı marketteki gümüşe yatırdım ki bu oldukça komik. Bence o seviyelerden e, muhtemelen dört kat kadar düşmüş gibi duruyor. Bu gerçekten de oldukça çılgınca bir durum. Ama ben şuna inanıyorum ki daha önce de belirttiğim gibi gümüşü e, dünyadaki diğer varlıklarla, örneğin hisse senedi piyasalarıyla veya son kırk elli yıldır emlak fiyatlarıyla karşılaştırdığımızda gümüşün aslında hala beklenen performansın altında kaldığını görebilirsiniz. Büyük ölçüde düşük performans gösteriyor ve gelecekte büyük bir boğa piyasası yaşayacak ki bu zaten şu an oluyor. Yani evet, elinize biraz gümüş geçerse gümüş alın. Muhtemelen altını takip edecek ve şunu söyleyerek bitireceğim. Biliyorum ki iki kripto YouTuber'ı değerli metallerden bahsetmeye başladığında bu boğa veya ayı piyasasının tam dibi gibi hissettirebilir.
Oraya vardığımızı biliyorum ama bilirsiniz başka piyasalarda e, fırsatlar ortaya çıktığında evet biz de bu konuda yorum yapacağız. Peki son bir soru Carl. Portföy dağılımı açısından bakıldığında gümüş portföyünüzde ne kadar bir paya sahip olacak şu an itibarıyla yüzde birin altında?
Şey sanırım altın ve gümüşü önümüzdeki beş yılda muhtemelen yüzde beşte tutmak isterim. Şey bu tahsisi e, gerçekleştirmek için bunun üzerinde çalışacağım. Evet, pekala arkadaşlar, çok teşekkür ederim Carl katıldığın için.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ben Cowen röportajı bu gece yayınlanacak. İzlemeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Şey, kendinize iyi bakın arkadaşlar bu arada. Evet, söyleyin, çok önemli. Crypto Kids'in Moon Show'daki canlı yayınını her pazartesiden cumaya kadar izlemelisiniz.
Canlı yayınları bence mükemmel. Haberlere ve T A'ya çok derinlik katıyorlar ve ara sıra iyi konukları da oluyor. Evet, o yüzden bir bakın derim. Pazartesiden cumaya her gün. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bunu mutlaka yapın. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve her zamanki gibi güle güle.